Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, hello, hi, selamın aleyküm. Bomba bir yayınla daha karşınızdayız. Yemeklerimizi yedik, ayaklarımızı uzattık. Çayımız, çorbamız, içkimiz elimizde tabii. Yayınımızı şuradan beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olursanız seviniriz. Haberler gelsin.
Kurd en iyi kurd olur. Ulu bakayım. Au. Au. Kurd en iyi kurd olur. Ulu bakayım. Au.
Maraş Avşin'den Almanya Frankfurt'a selam olsun. Kimli? Where are you from? I am from Avşin. I am from Almanya yuvası, Bozkurtlar yuvası. Kurttan doğan kurt, kangaldan doğan kangal, insandan doğan insan olur, aslandan doğan aslan olur. Anadolu aslanı. Miyavla. Arjin'in.
Erdoğan'ın Gazze sevgisi. Müslüman kardeşlerimiz dedi değil mi arkadaşlar? En son Mısır'a Müslüman kardeşlerimiz demişti. Neyse. Şimdi Müslüman kardeşlerimiz Gazze'liler. Tabii bir taraftan babası Müslüman kardeşlerimiz Gazze'liler diyor. Diğer taraftan da damatlarının veya oğullarının ortak olduğu şirketlerin sosyal medyadaki haberlere bakılırsa ticareti devam ediyor veya AKP'lilerin, bilmiyoruz. Yalan gerçek. İnanıyor muyuz? Tabii ki hayır. Lütfen yoruma düşüncelerinizi yazın arkadaşlar. Ha, bu konuyla ilgili arkadaşlar Seyda Feyzullah Konyevi diye bir hoca diyor ki önce ticarete gıda kılıfı uydurdular, sonra gıda çelik oldu, sonra patlayıcı maddeler. Büyük silahlar, av tüfeği ve parçalar oldu. Şimdi bundan bir şey olmaz çıkarımını bizden bekliyorlar. İman ve ahlak bir iğne dahi satmamanı gerektirirken sen kalk demir çeliğe kadar satış yap. Sonra Gazze'yi destekliyoruz de. Paramparça olmuş bir çocuğa cevabınız bu mu diyor. Hocam umarım bu son videosu olmaz diyoruz hocamızın.
Ya Serkan, hala kurtulamadın sen bunlardan ya. Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
Umarım susturmazlar. Bazen böyle hocaların çıkması gerekiyor. Sevseniz de sevmeseniz de, destek verseniz de destek vermeseniz de, inansanız da inanmasanız da, ama inanan ama puta tapar gibi, kendileri gibi etten kemikten yaratılmış bir varlığa tapan zihniyetlerin yüzlerine o tokatı yapıştıracak hocalara kendi içlerinden birilerine ihtiyacımız var. Bu o hocalardan birisi olabilir ama son sohbeti de olabilir.
Siktirler. Harbiden mi? Allah Allah. Ulan ne ipnesinler.
Umarım olmaz. Tabii bu konu bir kenara dursun. Artık Gazze ile Mazze ile oradaki Müslümanlarla ilgilenmiyorum. Çünkü biliyorum neyin ne olduğunu. Yani umurumda bile değil. Bak o kadar net söylüyorum. Yani yoruldum artık. Yoruldum. Ya doğdum Gazze, ölüyorum Gazze. Yeter artık kardeşim. Yeter ya. Yeter ya. Yani biz niye buralarla ilgileniyoruz ya? Ben kendi ülkemdeki insanın açlığıyla, yoksulluğuyla, garibanlığıyla, kendi ülkemde bir annenin babanın çocuğuna okula giderken harçlık verememesiyle ilgilenemiyorum da Gazze'deki Müslüman benim derdim oluyor. Bana ne lan? Bana ne lan? Bana ne? Bana ne? Ben önce kendi sorunumu bir çözeyim. Siz önce kendi sorununuzu bir çözün. Sizin kendinize hayrınız yok. El alemin Gazze'sine hayrınız olacak. Bir hayrınız da yok. Yani. Neyse. Tabii gelelim günün anlam ve önemini belirten önemli bir haber. Cübbeli Ahmet'in İsmail Ağa'dan kovulması. Evet. Geçtiğimiz günlerde bir video paylaşmış ve bu videoda birilerini tehdit etmişti. Çarşambaya kadar mı? Bilmem şuraya kadar eğer bazı şeyler olmazsa bazı şeyleri açıklarım falan filan. Böyle üstü kapalı bir tehdit vardı. Hele durun bir fırtalayım. Neyse. Tabii ne oldu? Bir anda beyefendi kalp krizi geçirdi dediler. Ya o kadar şey ki bu hani tarikatçı tayfa. Adam anjiyo mu olmuş, bir şey olmuş, kontrole mi gitmiş falan. Gitmiş, evine çekilmiş, evine çekildikten sonra bu hastaneden eve dönmüş, eve döndükten sonra sosyal medyada Cübbeli Ahmet kalp krizi geçirdi. Bak haber böyle giriyor. Allah belasını versin diyenler, beddua edenler, inşallah ölür diyenler, bir taraftan dua edenler, Allah'ım onu bize kavuştur ne olur ona ihtiyacımız var diyenler, herkes bir şey yazıyor. Aradan 2 saat 3 saat geçiyor. Tabii Twitter'da TT oluyor. Ondan sonra bir haber geliyor. Hocamızın durumu iyiymiş. Din düşmanları kaybetti. Müslümanlar kazandı. Ulan zaten dün gece dönmüş evine, durumu iyiymiş. Adamın kendisi açıklama yapıyor. Çakallık, çakallık, çakallık. Tamam mı? Burada da bile sahtekarlık var. Şimdi kovulmuş. <laughs> Tabi İsmail Ağa camiası bir açıklama yapmış. Bu rabıtayla ilgili galiba Mahmud Efendi'ye bu zikirlerinde, rabıtalarında Mahmud Efendi'yi düşünüyorlarmış. Yeni gelen şeyhi kabul etmiyor muymuş Cübbeli Ahmet? Böyle bir sıkıntı var. Bir süredir kendisiyle yapılan istişarelere rağmen tavrını değiştirmemekte ısrar eden, ihvanımızı ve kamuoyunu yanlış biçimde yönlendirmeyi sürdüren Cübbeli Ahmet Hoca, söz ve davranışlarıyla tarikatımıza ve Hizmetlerimize zarar veren biri haline gelmiş ve Hasan Efendi Kuddise sırrı her neyse Hazretlerimizin şeyhliğini kabul etmemiştir. Mahmud Efendi'den sonra Hasan Efendi'yi, yerine gelen Hasan Efendi'yi kabul etmiyor. He. Bu gerçeğe binaen kendisinin işte tekkemiz ve cemaatimizde hiçbir ünsiyetinin kalmadığını, görüş ve açıklamalarının cemaatimiz açısından hiçbir bağlayıcılığının bulunmadığını ihvanımıza ve tüm kamuoyuna saygıyla duyururuz. İsmail Ağa İstişare Heyeti falan filan. Yani Mahmud Efendi'nin yeğeni miydi? Mahmud Efendi'nin yeğeni bununla ilgili bir video paylaşmıştı. Mahkemelik olmuşlardı. Hatta birkaç videosu falan var diye biliyorum. İşte yurt dışından uçakla kadın getirme muhabbetlerinden bahsediyordu. Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetlerle işte bu kadınlarla birlikte olmayı bu ayetlere bağlıyor, nasıl bağlıyorsun falan filan deyip hatta eğer konuşursan o videoları paylaşırım tarzında da bir tehdit vardı ortada. Yani herkes birbirini tehdit ediyor arkadaşlar. Hatta bu videolardan birkaçının Fatih Altaylı'ya falan geldiğini Fatih Altaylı mı anlatmıştı bir programda? Kim anlatmıştı? Ya Ekrem Dumanlı, Fatih Altaylı mı? İkisinden mi? Evet, bunlardan böyle bir şey duydum. İsmail Ağa'daki bütün hocalara falan bu videolar gönderilmiş falan. Onun o şap şap videosu var ya. Lıp lıp. <laughs> Sanki karpuz tokatlıyor. <laughs> Yani, <laughs> ya tarikatlar arasında olur böyle şeyler arkadaşlar. O kadar şey etmemek lazım. Bunlar barışırlar, küserler. Bunlar hepsi Allah'ın yoluna gidiyor. Tamam mı? Öyle düşünelim. De bu menzilcilere ne oldu? Onları da yolu üçlediler ama yani artık yolumuz üç yol oldu. İşimiz daha da rahat. Üç şeritli yoldan gideceğiz dediler. Her gün kavga, gürültü, dövüş. <laughs> Ya İstanbul'da dövüşmüşler. İftar etkinliği mi yapmışlar? Ne yapmışlar? Bir grup iftar yaparken diğer grup da içeri girmek istemiş. Almamışlar. Ola bunlar birbirine döşemişler. He. Sakallı, cübbeli, sarıklar. Mahmud Efendi, Adıyaman Tarik... Mahmud Efendi? Seyyid Abdülbaki, Adıyaman Tarikatı. Şeyhler birbirine karıştı. Kusura bakmayın. İşte bunlar üçe bölündüler ya. Üç oğlu geçti iktidara. Şimdi onlar dövüşmüşler. Kim kimi dövmüş, ne olmuş bilmiyorum. Vallahi vur patlasın çolayımızın. Çok da talaşmaydı. Ama bu tarz olaylar onu şimdi söylemeyeyim.
Harbiden yazık lan. Abi ulan. Başlık altına getirin. Trafiği açalım lütfen.
Efendim AKP'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı Turgut Altınok'la ilgili her geçen gün yeni bir skandal ortaya çıkıyor. Şimdi dünkü videomuzda gazeteci Murat Ağırel bu 600 daire mi, 100 daire mi, 150, ulan adamın o kadar çok dairesi var ki biz fakirler bile konuşurken zorlanıyoruz. Neyse, bunların işte tapularıyla ilgili bir video paylaşmıştı, bir belge paylaşmıştı. Bu tapuların Altınok üzerine olduğu ve Turgut Altınok da tapuları çıkart istifa edeyim dedi. Tapular çıktı. Tapular çıktıktan sonra bu tapular benim üzerime değil, gitsin Mansur Yavaş istifa etsin dedi. Ortada Mansur yok. Arada bir gazeteci var ve sen varsın. Bir gazeteci sana ait tapuları ortaya çıkartıyor. Sen istifa ederim diyorsun ve gidiyorsun topu Mansur Yavaş'a atıyorsun. Kaçıyor. Resmen kaçıyor. Bu budur. Şimdi dün Murat Ağırel bomba bir paylaşım yaptı. Hani bu babadan kalma yerler var ya. Bu babadan kalma yerlerle ilgili Turgut Altınok'u kardeşi mahkemeye vermiş. Tabii bir vekalet vermiş kardeşi zamanında. Bu intikal mi, intilak mı ne diyorlar? Pek anlamam öyle şeylerden, malımız mülkümüz olmadığı için. Tabii bu vermiş olduğu vekaleti Turgut Altınok'la kardeşi usulsüzlük mü yapmış diyeyim. Hani bir nevi kız kardeşlerini ne derler ona? Burada kelimelerimi seçerek kullanmak zorundayım. Mağdur etmişler. <laughs> Kelimelerimi seçerek kullanmak zorundayım. Mağdur etmişler tabii. <laughs> Mağdur. Bacılarını mağdur etmişler. Bacıları da bunları mahkemeye vermiş, tamam mı? Böylelikle bu belge de ortaya çıktığına göre yani bu mallar babadan kalmış, eyvallah, tamam. Babadan kalan malları ne yapmış efendim? Bir nevi bacılarını mağdur ederek, bacısını mağdur ederek bir nevi kendi üzerine mi geçirmiş diyelim, ne diyelim, orada da artık siz anladınız kardeş. Olay bu. Yani böylelikle tapularda Turgut Altınok'un da imzası var. Ya benim üzerime değil, yok kardeşimin üzerine, yok şu, yok bu. Madem kardeşinin üzerine bacın niye ikinizi birden mahkemeye veriyor? Ha? Niye bacın ikisi birden mahkemeye veriyor? Diye soruyorlar. Tabii ben olayın dışındayım. Beni hiç ilgilendirmiyor. Ben haberi haber yaparım. Çok da talaşımaydı. Bu kadar malı mülkü olan insanlara bulaşmamak lazım.
Mahkeme dosyasına ulaştım. Turgut Bey'in kardeşi Yıldız Altınok mahkemeye vermiş. Demiş ki abimler babamızdan kalan arsaları, taşınmazları eşit şekilde dağıtmadılar. Benden vekalet aldılar. Aldıkları vekaleti de iyi niyetli kullanmadılar. Benim hakkım olan tapuları kendi üstlerine geçirdiler. Bunun için tapu iptali davası açıyorum demiş. Dava açmış. Dava görülmeye başlanmış. Davaya konu olan 25 tane arsadan bahsediyoruz. Toplamı 100 bin metrekarenin de üzerinde. Bunlar beyanda yok. Yani diyor ki mülk Allah'ındır diyor.
Gönderme yapıyorsun.
Ya kurban oldum Mevlam büyüktür. Ama her sıkıştığında bir şeyleri gizlemek için insanlar paravan kullanıyorlar. Mülk Allah'ın değil kardeşim, mülk senin. Senin üstüne. Turgut Altınok, Hacı Altınok diye yazıyor. Mülk Allah'ın falan değil, mülk senin. Onun vergisini de Türk milleti veriyor. Mülk Allah'ındır. Bir de biz o mülk Allah'ın mülklerine vergi ödemişiz biz yurttaşlar olarak. Kendisi ödememiş. Niye? Gider beyan etmiş. Neyin giderini beyan ettiler? İnşaatları yapan kendileri değil. Kat karşılığı veriliyor. Kat karşılığı veriliyorsa bir gelir olur orada. O gelirin beyanını da yapmak zorundasın. 660 daire.
Onu bir anlatır mısın?
Antalya'da havalimanının yanında 12.000 metrekarelik bir arazi var. Bu arazi müteahhite de kat karşılığı verilmiş. Kat karşılığında da 3 tane blok, 14 katlı, 660 tane de daire var. Hepsi 1+1 olarak tasarlanmış dairelerin.
Tamam.
50 metrekare, 60 metrekare. Buraların sadece vatandaşlık alımı için uygun hale getirilmiş bu evler. 2+1, 3+1 yapılsaydı tabii 2+3 artı 1 yapılsaydı vatandaş için ama 1+1'ler yapılmış.
Ha, yabancılara da satılsın diye. Hı.
Bizim alın terimizin oluşturduğumuz kaynak olarak oluşturduğumuz vergilerimizin nereye harcandığını öğrenmek istiyoruz. Biz cikleti alırken vergi ödüyoruz. Biz elektriği açtığımızda vergi ödüyoruz, suyu içtiğimizde vergi ödüyoruz. Devletimiz daha iyi hizmet versin ve ayakta dursun diye veriyoruz. Ama bu kadar mal varlığı olan insanların kalkıp da vergi ödememesini kabul edemiyoruz.
Diyorum ya, skandal skandal üstüne bir skandalı unutmadan diğer bir skandal gelince devreler yandı anasını satayım. Bomba haberler. Gazeteci Yavuz Değirmenci olması lazım. Değirmenciydi değil mi? İsmini yanlış söylediysem özür diliyorum. Bomba bir haber yaptı arkadaşlar. Haber de şu. Meğer bizim Turgut Altınok hukuk mezunuymuş he. Hem de 33 günde hukuk diploması almış. Akıllıyım, zekiyim diyenler, kafam çalışıyor, olo diyen, Elon Musk'um diyenler. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz olo? Adam 1993'te 33 günde hukuk diploması almış. 4 yıllık hem de. Ya nereden? Azerbaycan'dan. Okula yazılmış. Tamam mı? Gitmiştir okula, Azerbaycan'a yazılmış. Gelmiş bir ay Türkiye'de takılmış, sonra gitmiş diplomayı vermişler buna. Aha bitti bu kadar. Liseyi de açıktan bitirmiş. Sonra tabii Azerbaycan'da o üniversite kapanmış. Tabii işte diplomayı da bir nevi parayla mı almış oluyor? Eğer bu iddialar, bunlar tabii birer iddia arkadaşlar. Benim işim haberi haber yapmak. Ben haber yaptım, bu iddialar bu yönde arkadaşlar. Ama ben inanmıyor muyum? Hayır, kesinlikle. Kesinlikle inanmıyorum.
Bizim siyasilerimizin hep diplomaları tartışılıyor ya. Turgut Altınok yazdırmış kendisini, yok Azerbaycan'da hukuk fakültesini bitirdi diye. Zaten Kalaba Lisesi'ni dışarıdan bitirmiş. 98'de kaydını yaptırıyor üniversiteye. Sözdeki o Azerbaycan devleti daha sonra o üniversiteyi kapattı.
98'de ya 33 günde diploma alıyor, 33 günde. Sonra da yazdırmış oraya işte mesleği de avukat. Baroda kaydı yok. Diploma sahte. Ne diyeyim daha?
Anladım.
Turgut Altınok yüzünden de belli arkadaşlar, nur yüzlü, mübarek bir insandır. Ona atılan bu iftiralar beni derinden etkiliyor. Kendimi çok kötü hissediyorum. İnanın. <laughs> Şimdi biz bu haberi yaptık ama <laughs> bu haber eskiyebilir. Çünkü her gün yeni bir ifşa, her gün yeni bir bomba haber geliyor anasını satayım. Ya lan aynı şey benim başıma gelseydi utancımdan sokağa çıkamazdım. Demek ki siyasetçi olunca böyle oluyor. Vallahi billahi. Yani hepimiz demek ki siyasetçi olmamız lazım. Ya neye üzülüyorum biliyor musunuz? Her şeyi bir kenara koyun. Şu aç, fakir, yoksul, böyle asgari ücretle çalışan veya çalışmayan ama AKP'liyim diyen, 4 takla atan, 10 takla atan bu zavallı kitleler var ya, bu fakir olanlarından bahsediyorum. Turgut Altınok'u savunuyorlar ya, ben buna çıldırıyorum ya. Ya AKP'den sadece makarna ve kömür alıp bu tarz şeylerle nemalanan zihniyetin hala Turgut Altınok'u savunması ya gerçekten bazen böyle çaresiz, böyle hani bir grip olursun, böyle soğuk algınlığı olur da hani böyle eklemlerin ağrı da vücudunun hiçbir yerini hareket ettiremez, böyle durursun ya. Ya gerçekten ya grip olmadan bunlar adamı grip ederler ya. Böyle sanki eklemler meklemler gevşiyor, böyle bakıyorum ya biz nasıl bir evrendeyiz? Yani ya o kadar padişah gelmiş, o kadar imparator gelmiş, o kadar cumhurbaşkanı, başbakan gelmiş. La baba niye bizi bu devirde dünyaya getirdin diye bazen ister istemez böyle bir hani Allah'a da hani böyle bir şey diyorum ya, niye ya Rabbi, neden? Hikmetinden sual olunmaz da niye? Diyorum, sonra diyorum yok oğlum saçmalama diyorum. Oradan yamuldur mamuldur, tamam zaten bir şeye benzediğin yok. İyice yamulursun. Ya Rabbi sen benim kusuruma bakma diyorum. Tövbe tövbe bismillah, tövbe bismillah. <sighs> Çay yok anasını. Efendim MHP'li bir milletvekili, eski mi yeni mi emekli mi bilmiyorum. Bir televizyon programında emeklilere sesleniyor. Diyor ki ya kardeşim önceden emekliler simit satardı, pazara giderdi veya buna benzer şeyler satardı. Yani ek iş yapar, para kazanırdı. Madem emekli maaşı yetmiyor, simit satın diyor. Evet, simit satın diyor.
Bizim de bir şey yapmamız lazım. Domates mi yetiştiririz, su mu satarız, başka bir şey mi alıp satarız? Yani aile ekonomimize 10 bin lira gelir getirecek de ikinci ek bir iş. Daha önce hatırlıyorum ben 80'li yıllarda öğretmen okul bittikten sonra simit satıyordu, su satıyordu akşamları veya mesai saatleri sonunda. Çünkü 100 lirayken öğretmen maaşı 50 lira gibi ev kirası. Öyle bir dönemlerde yaşadık 80'li yıllarda. Yani onun için vatandaşımızdan da aile ekonomisine katkı sağlayacak bir şeyler bulmasını, uğraşmasını, zaman geçirmesi açısından sadece devletten bekleme.
Şimdi senin oyunla meclise giren milletvekili olan, sözde sen milletsin ya, seni temsil eden bu zatı muhterem sana diyor ki tamam sen bana oyunu verdin, oyunu bozdun. Ama ben sana bir şey veremem. Sana tavsiye verebilirim. Vermiş olduğum tavsiyede git simit sat. Ama ben senin vermiş olduğun oyla meclise girdim ve emekli oldum. Senin 10 bin lira, 15 bin lira almış olduğun bir ülkede, hayatta kalmaya çalıştığın bir ülkede ben 150 bin lira emekli maaşı alıyorum. Veya 100 bin lira veya ne kadar bilmiyorum. Şu an ne oldu bilmiyorum yani. Emekli maaşları nedir, neyin nesidir. 100 bin lira, 150 bin lira emekli maaşı alan bir milletvekilinin dönüp milletine simit satın lan demesi ne demek biliyor musunuz? Yani sektirin gidin demek arkadaşlar. Bakın yanlış anlamayın. S-E-K, sektirin gidin. S'nin yanında i yok. Bak ağzımdan çıkanlara dikkat edin. Niye? Ne demek istiyorum? Yani oldu da canınız sıkıldı, top sektirin. Tabii alın topu baba, karşılıklı geçin iki emekli. Canınız mı? O sana atsın, sen ona at. Sonra o kafayla atsın, sen kafayla. Sonra göğsünde yumuşat. Sonra sağ memenle lap diye at ona. O atsın, sol memenle lap diye at ona falan. Tamam, sonra biraz daha coştuğun zaman ne yap? O top gelsin oradan Dıbbeginin sağ yanağıyla lıp diye vur. Tamam mı böyle? Volkan Demirel gibi. Konu niye buralara geldi lan? Ulan Karabük Üniversitesi. <laughs> Ulan oğlum. Ulan o ahlakımızı bozdunuz lan. Allah Allah. <laughs> Ya. Beter olun. Acımıyorum. Umurumda bile değilsiniz. Umurumda bile değilsiniz. Acınızdan ölün lan. Acınızdan ölün.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye vereceğim, Hilmi Bilgin'e.
Neden?
Çünkü 10 bin lira maaş alanlar hep ona veriyor ya, onlar gebersin diye.
Tamam. Bak işte bu. Bak işte bu. Oy verip meclise soktuğun adamlar Yeri gelir sana nasıl sokarlar. Tamam mı? Heh, akıllanacaksın. Aç kala aç kala akıllanacaksın. Tamam mı? Sen hepsini hak ediyorsun. Aç bu ülkeyi 23 senenin sonunda bu hale getirdin. Yumurta dık bir gen dayandı, çıkmıyor. Heh. Aha, bu tabak. Ha, bu tabak. Ha, bu da delik. Ha, bu tabağı yumurta olarak düşünün. Niye yumurta getirmedim ki kardeş? Bahçede tavuk çok. <laughs> Allah aşkına. Tamam. Şimdi de bağırıyorum. Bağırmak yok. Bağırmak yok. Bağırmayacaksın. Sen hak ettin. Sen hak ettin. Uyardık seni. Dedik yapma. Yapma, etme, eyleme. Neymiş efendim? Dünyayı titretiyor. Tabii bir el çekti. Wow dedi. Ne oldu? Oraya el çekti. Şimdi ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. Sana hiçbir para bile veremiyor. Dünyayı titreten adam emekliyi doyuramıyor. Dünyayı titreten adam memuruna zam yapamıyor. Dünyayı titreten adam asgari ücretlinin problemini çözemiyor. Ama dünyayı titretiyorlar. Nasıl dünyayı titretiyorlar? Nasıl dünyayı titretiyorlar? Kendi insanına gücü yetmeyen, kendi insanının karnını doyuramayan, kendi ülkesindeki ekonomiyi, enflasyonu çözemeyen adam dünyayı nasıl titretir?
Hep Erdoğan'ı seçtik ama Erdoğan da bilmiyorum bizi yaktı bu sene ya. Vallahi kötü oldu. Ben hep Erdoğancıyım aslında ama kötü oldu yani.
Yani fikirler değişti mi?
Fikirler değişti. Ondan başka da kimse yok. Kime vereceğiz? Kime vereceğiz? Ben Kılıçdaroğlu'nu falan sevmem. Kime vereceğiz?
Emeklinin durumu yürekler acısı ya. 3,5 adam geçinebilir mi? Bir düşün.
Almanya bizi kıskanıyor. Tabii ki kıskanıyor. Adam boşuna demiyor Almanya bizi kıskanıyor. Sürekli size bunu söylüyor. Düşünseniz abi. Cumhurbaşkanları, başbakanlar, bakanlar hep bir aradasınız. Erdoğan'ın etrafına geliyorlar. Ya kanka. O da diyor ki one minute. <laughs> Hello hi he me diyor, tamam mı? <laughs> İngilizce yok <laughs> yavrum bey. Nasıl yok lan? Nasıl yok oğlum? Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımız, yani bakın bak burayı çok iyi dinleyin arkadaşlar. Bizde yalan olmaz. Rüyasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından İngilizce öğretilmiştir. Derlerse inanmayın. Vallahi şu an aklıma geldi söyleyeyim. <laughs> Yani <laughs> şimdi akıllının biri kalkıp Peygamber'e İngilizceyi kim öğretti? O Zeki Müren de bizi görecek bir muhabbeti var ya derse böyle göt gibi ortada kalırız. Ama olsun. Yalan malan salla gitsin. Yiyen çok anasını satayım. Neyse tabii ki orada illaki ister istemez yabancı ülkelerin cumhurbaşkanları, başbakanlar, bakanlar diyordur. Ya reis ya gerçekten seni kıskanıyoruz. Keşke bizim halkımız da böyle olsaydı.
Bir ey çektiğimizde peşimizden koşsalardı. Bizim halk çok uyanık. Hele ki en ufak bir mazota zam yaptığımızda yolları kapatıyorlar. Yani asgari ücreti doğru düzgün zam vermediğimizde yani oy alamıyoruz. Her türlü cezayı kesiyor ama seninkilere versen de susuyorlar, vermesen de susuyorlar. Bu nasıl bir kitle, bu nasıl bir halk? İlla ki diyorlardır, kıskanıyorlardır ama bakanlar, başbakanlar ve cumhurbaşkanları, hani bu boyuttan bahsediyorum. Halk olarak halk neyini kıskanacak kardeşim ya? Halk neyini kıskansın? Hepimiz biliyoruz. Hepimiz farkındayız. Yani. Diğer taraftan Karabük Üniversitesi'ne gelirsek, emekli bir tarafa dursun. Kendileri kaşındılar, kendileri hak ettiler. Kimseye acımak yok. Bile bile cehenneme gittiniz. Karabük Üniversitesi'nin rektörünün odasında dün Tele1'de bir gazeteci miydi? Kimdi lan o? Jacuzzi varmış.
Allah aşkına bir rektörün makam odasında jacuzzi'li banyonun ne işi var? Karabük Üniversitesi Rektörü Refik Polat göreve gelir gelmez makam odasına jacuzzi'li banyo yaptırdı. Yani birçok şeyi
Jacuzzi'li banyo mu yaptırdı rektör odasına?
yani nasıl söyleyeceğimizi, nasıl anlatacağımızı.
Bir dakika İlhan Bey, anlamakta güçlük çekiyorum gerçekten. Rektör makamından mı söz ediyorsunuz jacuzzi'li oda yaptırdı diye?
Evet, rektörün makamından söz ediyoruz. Jacuzzi'li banyo. İşte balık baştan kokar. Bugün yaşadığımız hadiseler yani buraya geliyor. Şimdi yeni rektörün atanmasında TÜRGEV'in etkisi konuşuluyor. TÜGVA'nın etkisi konuşuluyor. Ya diyoruz ki bilimsel olarak burası gündeme gelsin. Evet, bu üniversite öğrencilerinin içerisinden fuhuşa bulaşanlar var. Evet, bu üniversitenin öğrencileri içerisinde uyuşturucu işi yapanlar var. Özellikle uyuşturucu işinin Afganların elinde olduğu yönünde bilgiler de var. Devletin elinde gereken yapılıyor. Ama şimdi 50 bin kişilik bir üniversiteden bahsediyoruz. 48-50 bin kişilik.
Jacuzzi neydi la? Nasıl bir şeydi ki ya? Biz genelde böyle küvette çimiyoruz da böyle hani bizde küvet bile yok. Fakirliğin jacuzzi nasıl bir şey oluyor? Böyle sağından solundan suyun fışkırdığı, içinde böyle sana masaj yaptığı bir şey mi oluyor? Yurt dışından zenci karılar, zenci erkekler geliyor. Yani rektör diyor ki para kazanmanın yolunu bulduk. Gazeteci çıkıyor diyor ki ya diyor bu rektörün diyor odasının, makam odasında diyor banyo var, jacuzzi var falan, hamam mı bu tarz şeyler var. Zenci, fuhuş, erkek kadın, rektör, rektörün odasında jacuzzi, yani ace olmuş kitleler. <laughs> Lan tövbe tövbe. Gördünüz mü? Bak şu an ne yaptı şeytan? Şu an şeytan alttan tıbbigimize gazı verdi. Tamam mı? Tamam. Gaza gelmeyeceğiz. Bak. Ne yaptık hemen? Tü bismillah, tü bismillah, tü bismillah, tü bismillah. Hemen Ayetel Kürsi'yi yapıştırıyorsun. Hemen. Ayetel Kürsi'yi bilmiyorsan ne yapıyorsun baba? 3 felak bir nas. Yok, bir Fatiha 3 İhlas. Onu ölülere okuyorduk. Tabii ne okuyorduk anasını satayım? Her şey birbirine ama salla gitsin.
Her mesleğin kendine göre zorluğu vardır. Bazı meslekler var anlatılmıyor yaşanı. Kolay değil her kazığı yumuşatasın, esnetesin. Dayı seçimden sonra her ürüne zam gelecek. O kazıklar yetişir mi? Yetişir zar.